Aha.
Bugün Üsküdar'da özellikle Şanlıurfalılar, Sivereklerle bir araya geldik.
Siverek.
Ama burada değerli bir sanatçımız Güler Hanım'la karşılaştık. İsterseniz biraz da sohbet edelim. Hanımefendi nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, sağ olun. Gayet iyi.
Burada buluşmak da güzel bir şey.
Evet, vallahi böyle güzel.
Nasıl şu anda dün sanatçılık, bugünkü farklı, nasıl değerlendiriyorsun bu ortamı?
Yani sanatçılık güzel bir şey tabii ki.
Evet.
Dediğim gibi insanlar tarafından sevilmek, o sevgiyi hissetmek gayet benim için bunu, evet tabii ki inanılmaz güzel bir tabii.
Güzel bir şey. Evet, seviyorlar sizi. Bu harika bir şey.
Allah razı olsun.
Gönüllerde taht kurmuşsunuz. Bu harika bir şey.
Yani evet. Çünkü ben her zaman halkın içinde olan bir insanım.
Gerçekten de. Evet.
Kimseden de kopmadım. Evet, hani bir süreliğine böyle bir kopukluğum oldu. Onun dışında şu anda dediğim gibi gayet iyiyim.
Peki
Böyle bir ortamda da olmaktan son derece mutluyum.
süper. Bulunman da güzel bir şey. Değer vermen de çok güzel.
Tabii ki hemşerilerimi yalnız bırakmak istemedim.
Evet. Bravo. Bravo.
Hemşerilerim de birbirlerini bırakmasınlar bence.
Burada aslına baksan bravo.
Birbirlerine sahip çıksınlar.
Dernekçilik aslına baksan bir bağdır.
Evet, mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani ortak tarafları var. Nedir? Lezzettir, göredir, şivedir, değil mi?
Tabii ki, tabii ki kültür bir kültürdür bir.
Çiğ köftedir. Bravo. Burada mesajınız nedir? Gençler de bunu biraz iyi algılasın.
Evet. Şimdi buradaki mesajımız şu olmalı tüm gençlere. Bizim kendi kökümüzü unutmamamız gerekiyor.
Süper.
Kendi kültürümüzü yaşatmamız gerekiyor. Gençlerimize aktarmamız gerekiyor. Çünkü neden? Gençlerimiz bugün batıya özenip çok daha kötü şeyler edineceğine kendi örf adetlerine bence sahip çıksınlar. En büyük değer bence insanın kendi kültürüdür. Kendine vermiş olduğu bir değerin varsa senin kendi yaşadığın, yetiştiğin bir coğrafyanın, o yerin, o yurdun, o ananın, babanın, işte dedelerin yaşattığı o değerdir bence. Kendini yani bunları bence bununla yoğrulman gerekiyor. Bu güzel duygular.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Peki sizin döneminizdeki sanatçılar kalbimize nakşetmişler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bunun adı sevgi.
Var. Evet.
Bu sevgiyi nasıl oraya yerleştirdiniz? Şimdiki gençler, yani ben de şu anda yeni neslin sanatçılarını tanıyamıyorum bazı zaman.
Doğru, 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 doğru.
Zorlanıyorum.
Şimdi şöyle bir durum, bizim dönemimizde yani biz piyasaya çıktığımız dönemlerde her şey o kadar Yani yoksundu ki her şeyden. Şimdi yavaş yavaş hani o kültürü yaşatmak, o güzel duyguları insanlara yaşatmak, o özü yaşatmaktı. Bizim kendi kültürümüzü birilerin tarafından seslendirilmiş duygular da aslında.
Bravo.
Sanatçıların yapmış olduğu budur. Ondan dolayı da insanlar da hani bunu işte yaşayamadıkları, belki hayalini kurduğu şeyler kafasında sanatçılarda gördükleri zaman onu benimseyip bir de kendine yakın hissedip kendi memleketini, kendi kültürünü eğer o sanatçı da yaşatıyorsa o zaman o sevgiyi hak ediyorsunuz.
Bence.
Böylece o sevgi de hep kalıcı olsun inşallah insanlar.
Siz de bu hak edenlerden birisiniz. Evet. Mütevaziliğinizle, hanımefendiliğinizle gönüllerde kalkmışsınız.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Allah uzun ömürler versin.
Amin, amin cümlemize.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Katkılarınızdan dolayı sizin de.
Sağ olun.